Grand Gaming kafemizi tekrar açıyoruz. Evde uyandım geldim direkt. Hemen bir temizliğimizi yapalım. Ee, burada bir şeyler karışmış. Ama düzelteceğiz. Bilgisayar için masa almıştım en son bir basit masadan. beş yıldız diye aldım ama yanlış mı yaptım bilmiyorum. İyi değil masa. Satarız neyse. Şimdi şurayı bir temizleyelim dostlar hemen seriden. Tekrar dükkanı açalım. Paraya çok ihtiyacımız var. Sıfırdayız. Tamam, temizlik tamam. Bu, bunu buraya atacağım artık. O orada dursun. Bu oda baga girme. Şöyle atalım. Heh. Tamam. Şimdi açık yap şurayı. Kapıyı da aç. Dört makinamız var. Çalışsın. Bir çöpümüz kalmış burada. Onu da hemen almam lazım. Puan veriyorlar çünkü. Şöyle iyidir. Hemen süpürgeyi alıp gelmem lazım. Kimse gelmeden. Okey. Başka bir yerde bir şey kalmadı umarım. Aralardan görünüyor bazen de. Tamamdır ya. Sorun olacağını düşünmüyorum. Ee, şu anda e, içeriği temizledik. Tertemiz. Şöyle sopa şey süpürgeyi atalım. Evet, iki bin dolara yükseldik. Ya ben şeyi merak etmiştim dostlar. Ee, sıcaklık ölçer acaba kumanda mı? Hayır. Tıklar işe yaramıyor. Aşağı yukarı tuşlarına basayım. Yok, olmuyor. Tekrar elime alacağım ve bildirimleri okuyacağım. Ee, yok, bu kumanda yerine geçmiyor. Vallahi geçmiyor. Ama kumandaya benziyor, klima kumandasına. Biz şöyle bırakalım. Bir türlü masaya düşmüyor. iki bin üç yüz oldu. Şimdi bir bilgisayarımızı açalım. Açılır reis. <clears throat> Bu arada ses tonumdan dolayı kusura bakmayın. Ee, soğuk algınlığı yaşıyorum. Mevsim değişimi. Buradan odaklanalım bilgisayara. Şimdi bilgisayardan neler yapabiliyoruz onlara bir bakalım. Ee, duvar kağıtları, kazı kazan, kripto. Kriptoya gireceğim ee, ama daha henüz erken diye düşünüyorum. Evet, üç nokta yetmiş altı puana yükselmiş sitemizin. Tespit ediyorum. Ee, kafemizin puanı. Şimdi jetonlu makina dört tane yaptık. Aslında bir tane daha yapsak tam olur beş tane. Şu Cyber Territory iki bin yetmiş yediden kullanıyoruz. dört bin para istiyor ama. O şey yapsın, ben bir şehri gezeceğim. Şu an çalınabilecek hiçbir şeyimiz olmadığı için rahatım. Burayı bırakıp gidebiliyorum. Masa içinde tekrar bakacağım demiştim. Bunlar oynasın makinelerle. Kardeş işine işine. Bak ben dışarı gideceğim. Gelip bir şeyleri almaya çalışma.
Yok burada bak, bomboş. Boş kardeşim, hadi. Burada arkadaşlar ilk oyunda gözüme çarpan yer burasıydı. Aynen, Bitcoin maden şeyi burada. Ha, altı yüz seksene satıyormuş. Aslında bunlara da başlayabiliriz. Bu neymiş? Ha, sadece bundan satıyor sanırım. Bunu satmıyor. Reis ne haber? Soru işareti. E madem bir tane alayım ya. Ver reis. Götürelim dükkana. Ama çalıştırmayacağım. Çünkü bunları polis baskını oluyor. Şimdilik e, arka odamız vardı ya. Burası Bitcoin odası olsun. Şimdi gel bakayım. Şuradan dizmeye başlayayım. Heh, yakınlaşınca mı düzeliyor? Aynen. Şöyle bırakalım. Kardeşim off'ta kalıyorsun. Şu an çalışmıyorsun. İstihbarat için şey aç açıyorum ben. Ondan sonra bakıyoruz onun işine. üç bin sekiz yüz olmuş. Ben bu arada Bitcoin'leri dizeyim ya. Bir de şey satın alacağım zaten. E, üç günlük istihbarat satın alacağım. Yani polis gelecek mi, baskın var mı yok mu? Onları araştıracağım. Tamam, dükkan kapanana kadar çalışsın. üç bin yüz oldu tekrar. Ben de şeye bakacağım. Hmm. Bilgisayar için parçaya bakayım bu arada. Evet, mouse sanırım kap... Yo, mouse da geldi. Hemen ekranımızı alalım, yerleştirelim. Şöyle bir bakayım. Aynen, arkası şöyleymiş. Hemen yanımda dursun. Bunu koyduk. Klavyeyi alalım. Benim bilgisayardan iyi olacak bu bilgisayar. Şöyle koyalım. E, mouse'umuzu alalım. Mouse. Göremiyorum ama şu an. Heh, şimdi gördüm. Aynen. Böyle koyalım. Şu an eksiğimiz sandalye ve kasa. Kasa için dört bin birim para lazım. Onun için bekliyoruz, henüz şey yapmadım. Evet, saatlerimiz yirmi oldu. Kaçta iş bitiyordu? Bakalım. Şuradan öğreticilere girelim. Öğreticilerden müşteriye. Dükkana gelen müşteriler. Okey. Saat yirmiden sonra gelmez diyor ama şu an yirmi on dokuz. İçeride müşteri var. Herhalde son müşterilerimiz. O da çıkınca kapatacağım. Evet, çık, şu an çıktı.
Kapalıya aldım. Kapattım artık dükkanı. Şimdi gelin minerları çalıştırmadan bir polis şeyi alayım. Param yetişirse tabii ki. Şuradaydı W W'nin içi. üç günlük. Korsan savunma. Ha, şunu alacağız. yüz doksan dokuz ucuzmuş ya. Bir de bundan alayım üç tane. Sahte şeyler her gün veriyor. Hep yapalım böyle, yükseltelim puanımızı. Sahte yıldızlar. Şuradaki My Store'da yazan yıldızlar. Çok hoş bir yer. Çok, zaten bakın hep çok hoş bir yer yazmışım üç kere de de. E-postada bizi tercih için teşekkürler. İşiniz için iyi haberlerimiz var. Bugün hiç polis ziyareti olmayacak. Okey. Makineleri çalıştırabiliriz o zaman. Şuradan geçelim. Arka tarafa. Şimdi on tane makinemize start verdik. Şu anda ee, oturup e, kripto sayfasından bakalım ne, neler değişiyor, neler oluyor. Kriptoya girdik. Portföy bizim alanımız olacak. Şu an on sekiz, on dokuz, yirmi saniye gibi atıyor. Çok iyi. Peki Bitcoin'in birim ücreti ne kadar? dört bin iki yüz kırk para oluyor. Birim dediğimde şu burada bir tane bir yazacak. Geri kalanı sıfır olacak. Ee, o da bin saniyeye tekabül eder. Ee, bin saniyede çok saniye. Şu an daha hızlı böyle katlaması lazım. Bu kadar birim satmak istediğimizde ne oluyor? sıfır virgül sıfır elli yazalım. iki yüz dolar veriyormuş. Hadi bir satalım. İlk deneyimimiz. Evet, ilk kripto paramızı aldık. iki yüz elli dolar. Tamam, kendi geliştirsin. Ya zamanla kripto değerleri de artıyor ya. İşte borsaya gireyim. Şu anda stabil, hiç yükselip düşüş yok yani şeylerinde. İleride yükselebilir, daha iyi değerlenebilir. Onun için birikim yapacağım. Yani hiç satmayacağım. Biriktireceğim. Öyle davranacağım. dört bin iki yüz kırk dolarda şu an Bitcoin devam etsin. Ben yarın sabah gelene kadar çalışsın. Açık kalsın. Yalnız bir şeyi merak ettim. Sıcaklık ölçerle bura yirmi bir. Şu boş oda yirmi beş. Şura ısınıyor mu? Onu çok merak ettim. Bunların yanı. Yo, burada yirmi beş kalıyor. Okey. Yani yanma sıkıntısı yok. Tamam, ben eve kaçıyorum gençler. Bodyguard var mıydı alabileceğimiz? Ben bir de bodyguard almak istiyorum. Ee, işçiler. Bodyguard yedi yüz dolar istiyormuş günlük. Sanırım yani günlük. Yok, yüz elli dört dolar istiyor sanırım. Kiralama bedeli yedi yüz doksan dokuz dolar. Tamam, kiralayalım ya. Ben onu çıkartacağım her türlü.
Artık oyun konsollarını biraz daha çoğaltırız. Daha seri para gelir o sayede. Evimize geçelim. Hemen bir dinlenelim. Akşam oldu. Atla hemen yarın olacak ki çalışmamız lazım. Çok para lazım, çok. Sus. <laughs> Aa, satın alma yapmıştım zaten. Gidelim hemen bir mutfaktan şeyler yiyelim. Oh, doyurdu. Pizzayı sabah sabah gömdük. Açıl. Sonra bunu alıp arkaya gideceğim. Çalışıyor makinamız. Hemen polis ile ilgili mesaj gelmiş mi ona bakacağım. E-posta. Virüs koruması bize şey yapmış. Korumuş. Onu yazıyor hacker ataktan dolayı. Ee, şu anlık e, Deep nokta com'dan bize gelen hiçbir şey yok. Kriptoya bakalım ne kadar birikmiş. iki yüz birim birikmiş. Hemen şu an net karımızı görebiliriz. iki yüz yirmi, hatta iki yüz otuz yazayım direkt. yedi yüz dolar biriktirmiş bizim için. Şimdi biz müşteri bekliyoruz. Bir yandan da skin kasası neymiş ona bir atlayalım. Ha, C S G O kasaları gibi kasalarmış. Deneyelim arkadaşlar, merak ettim. Şu anlık param çok az olduğu için ucuzlardan başlayacağım. Ee, sonra büyüklere bakarız. doksan dokuz dolarlık bir tane oynayalım. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. hadi. Dur lan, kırmızı geçti be. Aa, mor. Ya ben ona doksan dolar vermiştim. yetmiş mi geri aldım? Hayır. Bunu oynamam. üç yüz dolarla bir kere deneyebilir miyim? Denemek istiyorum ama. Deneyeceğim. Para bitti para. Paramız kalmadı para. O morlar gelseydi ne olurdu ki? üç yüz kaç dolar verdik biz buna? Bıç geldi. iki bin dolar verdi arkadaşlar. Bir daha oynayacağım. Ben sevdim bu oyunu. Reis hadi bakayım, şansımıza mor geçti. Dur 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 dur. bin dolarmış olsun. üç yüz dolar verdik. dört bin para oldu. Tekrar. Haydi yavrum. Abi bu varmış. Niye ben boş yere uğraşıyorum? Bir sürü para kazan. O, o kırmızı bıçak gelsin. A K geldi. Abi olsun be. Bu da iki, ikiye katladı neredeyse. dört bin dolarımız var. İlk kasamızı alacağız neredeyse. Reis dur. Aa, muz silahı bu para etmez bence. on dolar zarar ettirdi ama olsun. Yani kardan zarar ettirdi. Biz bin dolarla başladık oyuna. Öyle hesaplayın.
Bu da bence boş. Bu da eksi iki yüz dolar zarar ettirdi. Ama dört bin kârdayız. Bir yandan da dükkan çalışıyor. Onları ben saymıyorum şu anda ama. Yine bıç geldi. Tekrar çevir. İyi. Buradan iyi kastırıyoruz vallahi. Güzelmiş. Neyse bu son çevirişim olsun. Zaten boş silah geldi. Kapatalım bunu. Başka ne varmış? Bunun gibi oyun var mı? Win kazı kazan var. Ee, sanırım şu. Deneyelim. yüz dolarlık oynuyoruz. yüz, yüz, yüz. Aşağıdakiler de öyle gelirse herhalde kazanıyoruz. yirmi. yüz dolar geri kazandım. Bir de ellilik oynayalım. Ne değişiyor? yirmi. Yok ya, kazı kazanı ben oldu bitti. Hiç sevmem o tür oyunları. Şimdi kaç paramız var? <clears throat> Yorumlar yükselmeye devam ediyor. Tamam. Ee, şeye geçelim. Zamazor'a bir girelim reis. Zamazor'da eksiğimiz sandalye ve kasa. Sandalyelere bir çıkalım reis. Şimdi buradan şöyle gamer olanlara da bakalım. Şu plastikten koyayım mı? Eski internet kafe sandalyesi. <laughs> Vardı böyle arkadaşlar. Ay saçmalık. O iki bin dokuz yüz doksan dokuza efsane bir tane buldum da şekli hiç iyi değilmiş. Şunun şekli ondan güzel görünüyor valla. Neyse kalite diyoruz. Kaliteye oynuyoruz. Kasalara geçelim o gelene kadar. En büyük kasa dört bin dokuz yüzdü. Onu da satın alalım. Gelsin ikisi, kuralım bilgisayar artık. Aa, bilgisayar eklendi. Neyse kasayı kaçırmam, eklensin. Alışverişleri kaçırmayalım. Abi hemen geliyorum. yirmi dokuz saniye sayıyordun. Hemen geliyorum. Şunu da alayım. Bunlar şurada dursun iki saniye. Ne oluyor abi? otuz saniye engelledi galiba beni. Bizim virüs korumamız vardı. Aa, bitcoinlerimiz gitti. Hay aksi. E, bizim virüs korumamıza ne oldu reis? Ne anlamadım yani ben. Günü mü bitti acaba? Faturalar gelmiş. Onları bir ödeyelim. altı yüz dolar. Oh mis gitti paralar. Ee, Deep Web'e girelim. Ee, evet korumamızın günü bitmiş. Hemen bir tane satın alalım. Polis için bir bildirim satın alalım. Ee, Adblocker'ın günü var daha. Bir de yüzer dolardan üç kere yorum yaptıralım.
Evet, bugün de hiç polis ziyareti olmayacak. Posta kutusunu kontrol edin sürekli diyor. Okey. Gelin şu bilgisayarı kuralım. Kasayı şöyle alacağım. Evet arkadaşlar, sandalyeyi de çevirelim şöyle. Ee, bir eksiğimiz kalmadı diye umut ediyorum. Şöyle koyacağım ya. Yan otursun biraz. Çünkü takılıyor. Karakterler denemiştim. Şöyle koyacağım. Evet, makinamız aktif şekilde görünüyor. Desktop sıfır bir. Tamam. Bundan sonra dediğim gibi bu gözümün önünde en azından bir havayı kontrol etmek istiyorum. yirmi sekiz sıcak diyor abi. Sıcak, çok sıcak. Kötü yorum getirir bu bize. Hemen bir soğutma ile ilgili araştırma yapalım. E, Zamazor'a gir. Reis pervane ver bana. Ne, hangisi iyiyse onu ver işte ya. Yıldız olarak en fazla bu var. Bundan bir tane satın alalım. Aksiyet, yani ayrıyetten de yine soğutmazsa şey yapacağım. Klima, bir klimaya da uğraşacağım. Bekleyelim. Body, body iyisin ha. Koru burayı. Hadi gökten düş. Heh. Bunu geniş bir alana atacağım da. Şekli nasıl bilmiyorum. Bug yapmayalım. Koymak için şöyle yap diyor. Direkt şuraya koyalım. Dönsün. Bakalım şimdi sıcaklığımıza. Evet, biraz işe yaradı. Hatta biraz değil, fazla işe yarayacak. yirmi yedi nokta yirmi altıya düştü hatta. Saati kontrol et. on altı daha var zamanımız. Müşteri gelsin. Hiç kötü yorum gelmiş mi ona bakalım o düşerken. Sıcaklıkla alakalı. Puan düşürmeyelim boş yere. Kafede çok az, az oyun var. Ha, bilgisayara oyun almadık. Hay aksi, hemen oyunlara girelim. Reis al başla almaya. Paramızın yettiği kadar oyun alacağım. iki yüz doksan dokuz dolar her oyunun fiyatı. Ama alıp bitireceğim hepsini. Almıştım o oyunu, bir daha almam. Bir daha bir müşteri daha lazım. Bir oyun daha alayım en azından. Bu arada şeye bakayım, şu komlara bakayım. Ha bakın, para kazanıyor şu anda. iki yüz on dolar falan. Çok iyi. Sınırsız oturan olur. Bir saatlik oturuyormuş şu anda. dört nokta doksan iki virgül değerinde. Oo, üç yüze tırmandı. Çok iyi. Bu dört yüz kazandırır mı? Biraz bekleyip ve görelim. üç yüz onlarda. dört yüz bence verecek burası.
Hadi reis. dört yüzle. Yo, üç yüz seksen dört dolar verdi arkadaşlar. Çok iyi. O zaman oyunları çoğaltalım. Oyunlar. Tamamdır. Bir tane daha şey gelsin müşteri. Bir oyun daha alırım. Bir oyun daha. Evet, geriye iki yüz, yani üç yüz, altı yüz, e, dokuz yüz, bin iki yüz param olduğunda tamamen oyunları tamamlamış olacağım. Son bir üç yüz dolara ihtiyacımız var. Son oyunu da alacağım. Bug Royale, Doom T iki üç, Diablo, The Last of Us. <laughs> Yeni fark ettim. The Witcher dört. İyiymiş, tasarımlar da güzel. İyi, son oyunumuzu da aldık arkadaşlar. Artık oyun almamıza gerek yok. Mesajlara enerji çiçeği gönder. Mutfağımız yok reis. Hemen mutfak işçisine bakalım. Bu benden biraz para ister ama. Dur reis dur. Ee, bilgisayardan ayrılma lazım. Bir dışarıya bakmam lazım. Saat zaten geçti. Biraz. on sekiz oldu. Burayı açmak için. Lan para, para vermedin diyecektim de verdim. Mutfağı açmak için ne yapmam lazım? Bir şef kiralaman gerekiyor mutfağı açmak için. Tamam. Şef de yedi yüz dolar istiyormuş. Ver şefi ya. Mutfak bizi uğraştıracak ama ya. Ben onu düşündüm şu anda. Şefi kiraladık reis. Şef kiraladı da. Önce şefi değil mutfağı mı açmamız gerekiyordu, onu da anlamadım. Ee, şuradan araştıracağım şimdi ya. Durun. Aceleden, panikten bir şey yapamadım. I C Design'de değil. Bu sadece içerinin tasarımı ile ilgili. Store bina gelişimi. Kitchen burada. Hadi müşteri lazım. Al. dokuz yüz doksan dokuz dolara mutfak kiralanıyormuş. Geliyor müşterimiz. Reis hemen, hemen seriden makineye otur reis. Bana bir dokuz yüz doksan dokuz dolara, ah yine eksik kaldı. Lazım. dokuz yüz doksan dokuz lazım. Bitcoin sattırmayın bana ya. Gelen giden de yok. Bitcoin'e gireyim. Kripto şu an yedi yüz olmuş. Ha, gelen var. Okey, satmayalım. Tamam, hemen şimdi, e, I C Store'a giriyoruz. Mutfağımızı alıyoruz. Parayı ellemeyeceğim. Fatura gelir yarın artık. Bir de, e, şeyin parası var. E, virüs koruması çalışıyor. Çikolata gönder demiş. Ama o duruyor mu hala? Ona da bakayım.
Durmuyor. Bilgisayara biri oturduğunda arkadaşlar kafamızı döndürebiliyoruz mu o tarafa? Evet, döndürebiliyoruz. Dikkat çekelim, direkt yemek istiyor. Mutfaktan bir şeyler göndermemiz lazım oluyor. Mesela enerji içeceğini satın aldığımda nereye gidiyor enerji içeceği? Sipariş geldiğinde buradan enerji içeceği gönderiyorum. Ha. Tamam, şu an anladım. Evet, nereden takip ediyorduk? Milletin benden istediğini. Home'dan mı? Hayır. Mesajlardan. Şu an bir şey isteyen bir kimse yok. Bir şey istemiyorlar. Ben mutfağa malzeme alayım biraz o zaman. Ee, odaklanayım mutfağa. Kola alalım. Yok, bu şekilde almıyorduk. Sipariş işte. Kitchen. Heh. Kola alayım. Çikolata alayım. Sonra et alayım. Oğlum burası aşevi mi? Bunlar ne? Burası internet kafe. Tamam. Siparişlere bakalım. Evet, bir sipariş geldi sanırım. Yok, gelmemiş. Evet, bilgisayara oturan var. Bir de orayı tehlikeli bir şey mi yapıyordu ben anlamadım ama. Ne yapıyorsun sen? Oğlum ne izliyorsun lan sen? Ne izliyorsun oğlum sen? Burası yani kötü bir yer değil, iyi bir kafe. Öyle şeyleri engelleyebilme olanağımız var mı? Ee, bir de o yorum yapar ama olsun, oh olsun ona. Böyle şeylere girmemesi lazım olduğunu öğrensin. Hmm, şimdi. My Store iyi zaman geçirdim. Herkes güzel puanlar vermiş. İşçilerden bodyguard'ımız çalışıyor mu ona bakalım. Bodyguard'ı gördüm, çalışıyor. Şu an saat doldu sanırım. Evet, yirmi bir olmuş saat artık. Reis kapat. Kapıyı da kapat. Biz bir kripto olayına bakalım. Rahat rahat bakalım şimdi.
Kriptodan yedi yüz dolar olmuş değer bu arada Bitcoin'in. Şeye bakalım mı borsaya yükseliş, ya düşüşe geçmiş. yüzde yirmi düşüşte Bitcoin şu anda. Dursun ya, biriktireceğim ben onu. Satmayacağım. Ama mesela bir tane Bitcoin üç bin dolar. üç bin üç yüz dolar. Ya da bir tane satayım, tamamlansın şu. O tamamlanana kadar öğreticilerden diğer mesajlara bakalım. B T C madeni hmm, polisle ilgili uyarı geçmiş. Koruma. Para ödemeden kaçanlar da varmış. Ben bunu yeni okudum. Onlara sopayla vurun diyor. Dur bir dakika. Başka bir şey var mı? Hırsızlar ve evsizler de geliyormuş. Bu da e, kaliteyi düşürüyormuş. E, sıcaklık da büyük ihtimal düşürüyor. Şu anlık tamam ya. Biz bu işi çeviriyoruz. Şura bir oldu sanırım. Olmamış daha ama olmak üzere. Şu Little Coin, Dogecoin falan onlar nasıl oluyor acaba? Bildiğim kadarıyla o güncelleme gelmemişti. O yüzden şey yapmayacağım, oraya bakmayacağım. Sadece skin kasası çok hoşuma gitti. Tekrarlayacağım birkaç kere daha. Şu büyük kasadan. beş bin, e, altı bin ile başladık. Öyle düşünün. Nereye çıkabileceğiz? Güzel. İkiye katladı. Sadece verdiğimiz parayı. Reis ne geliyor? Lan az kalsın ne geliyordu be? beş bin altı yüz. Biz beş bin ile başladık. Ona göre devam ediyoruz. Bıçak ama bu para etmez diye düşünüyorum. Etmedi, yüz dolar batırdı hatta. Hadi yavrum. Yine kötü bıçak. Tekrar deniyoruz. Tekrar batırdı. Tekrar deniyoruz. Eski halimize geri döndük. beş bin birime. Artık bir şansım açılsın artık. A geldi. bin beş yüzlük olsun. bin dolar kârdayız şu an. Hadi be, muz silahı geldi. Tekrarla.
Reis bu da bin dolar. Bu da çok iyi. Şimdi şöyle yapalım, tekrarlayalım. Bu ne kadar? yedi yüz elli yani, e, üç yüz doksan dokuz sanırım şeyimiz, oyunumuz. Neredeydi? Ay, o hastalıktan var ya, şeyleri, skin kasasını göremiyorum şu an. Üzerindeymişim zaten. Geri nasıl çıkacağız şuradan? Kapattığımda tamamen kapanıyor ama ha, şuradan kapatacağız. Burası dört yüz dolar. Ee, iyi. Bu zarar ettirmiyor arkadaşlar bu arada. beş, beş binle başladım. altı bin yedi yüz, bin yedi yüz dolar kârdayız. Maket bıçağı da vermezsin be dostum. Şans oranımıza bak. Veriyor, maket veriyor. Kötü gelmeye başladı. Bu son oyunum. Kötü gelmeye başladığı için bırakıyorum. İyi gelirse devam ederim. Evet. Bu ne demek? Artık, e, durmalısın demek. Şimdi yavaştan uykumuz da geldi. Açlığımız da başladı. Ben eve kaçıyorum. Buddy, burası sana emanet. Nöbetleşe bakın buralara. Ben eve kaçtım. Ah. Pardon arkadaşlar. Ee, bazen böyle duraksıyorum. Ee, hasta olduğum için bazen hapşırasım geliyor. Ama hapşıramıyorum. O da var. Ee, şuradan yatağa atlayalım. Bir güzel uyuyalım. Arkadaşlar bu bölüm de buraya kadar olsun. Bu bölümde Bitcoin ile ilgili kurulumumuzu yaptık. Kafemize bir tane bilgisayar kurduk. Böyle böyle büyümeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kanalımız güzel içeriklerle dolmaya başladı. Güzel insanlar da katıldı bize. yüz aboneyi geçtik. Daha çok aboneler olması dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yine görüşmek üzere arkadaşlar.